Çoban Hüseyin. Öğretmenler piknik yaparken keçilerini otlatan küçük bir çoban çocukla karşılaşır. Çobanı yanlarına davet edip çay ikram ederler ve ona ismini sorarlar. Küçük çoban ürkek bir sesle cevap verir: Hüseyin. Öğretmenler yaşını ve neden okula gitmediğini sorarlar ve Hüseyin'in imkansızlıklar yüzünden okuyamadığını öğrenirler. Hüseyin, karşılaştığı öğretmenlerin verdiği destekle Denizli'de parasız yatılı okumaya başlar ve liseden mezun olunca İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğine gider. Hüseyin orada bir takım çalışmalar yapar. Hocalarından biri bu çalışmaları mektupla Boston'daki Teknoloji Enstitüsü'nde görevli Profesör Doktor Morse'a gönderir. Çalışmaları çok dikkat çeken Hüseyin Amerika'ya davet edilir. Bir gazete kampanya yapar ve toplanan parayla Hüseyin Amerika'ya giden bir gemiye bindirilir. Hüseyin Profesör Morse'un karşısına geçer ancak İngilizce bilmediği için hocasının söylediklerini anlamaz. Profesör Morse Hüseyin'in tez konusunu tahtaya yazar ve Hüseyin de bunu defterine geçirip üniversiteden ayrılır. Burada genelde tez konuları beş senede, dokuz senede bitirilebiliyor olmasına rağmen Hüseyin çalışmasını üç ay sonra bitirip hocasının karşısına çıkar. Morse birkaç gün sonra tezi inceleyip Hüseyin'i çağırır. Senin tezin bitti ancak biz burada böyle hemen doktora diploması veremeyiz. Sen git istediğin dersleri al, iki sene sonra gel der. Hüseyin iki sene sonra doktorasını alıp bu kez Princeton Üniversitesi'ne gider. Orada ünlü fizikçi Albert Einstein ile çalışır. Birkaç yıl sonra Boston'a geri dönüp icatları destekleyen bir firmada çalışmaya başlar. Burada bilgisayarlar ile konuşmaya, onlara talimat vermeye yönelik projeler yürütür. Sesle kumanda edilen bilgisayarları ilk defa bin dokuz yüz altmışların başında Hüseyin Yılmaz yapar. bin dokuz yüz elli sekiz yılında çalışmalarını yakından takip ettiği Albert Einstein'ın en ünlü teorisinde bazı eksiklikler tespit eder ve bunu bir mektupla kendisine bildirir. Ancak mektup ulaşamadan Einstein ölür. Denizli'nin köyünden çıkan Küçük Hüseyin, bugün dünyada çok popüler olarak kullanılan Siri gibi programlardaki sesli komut sisteminin mucidi Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz'dır.